Evet dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün e, çeltik yerini pullukla sürüyoruz. Burası geçen sene çeltik ekiliydi. Yani bu sene çeltik ekiliydi. Şimdi burayı buğday ekeceğiz değil mi baba?
Evet, öyle. Öyle düşünüyoruz bakalım.
Hop.
Ah! Bu dağda şimdi daha kaç yere geçeceğim bu damın yanından?
Kırıl.
Daha üç dört kere geçeceğim burada.
Evet. Şimdi burası kaç dönüm bir tarla?
Bu sekiz dakika. Böyle başladım, yavaş yavaş biraz kafasına alalım sana.
Evet.
Gider gelirken biraz sürelim.
Bayağı bir derin sürüyorsun baba. Neden bu kadar derin sürüyor?
Şimdi güzel çıkaralım şu ilaçlı toprak varsa toprağı attıralım dışarıya.
Top şey yaptı mı da otlar topladı. İlaçlı toprağı toprağın altına karıştırma.
Hem tabii hem de sapı da bir altalım güzelce bir gömelim toprağın altına.
Yalnız burada bayağı bir işçilik var galiba. Bir goble çekeceksin.
Ya onu çekeceğiz daha. Bir iki gol belki çekeriz.
Evet.
Ama işçilik çok. Gitsin. Gidelim, hava müsaade ederse götürürüz. İyi sürülür. Yani çok bir kere olarak iyi gidiyor.
Camı <coughs> kapatayım.
Kapat.
Sapların külleri içeri geliyor. Şöyle yanmış küller içeriye geliyor.
Ya,
Şimdi traktörde ayarlamaları yaptım.
yaptım.
Şu anda altı ila yedi arasında mı?
Ya yok. Tabii altı ile yedi arası gidiyor. altı yedi. altı ile gidiyor şu anda. Bu da biraz derin istiyor katsın. Onun için alıyoruz onu biraz yukarıya. Fazla ileri sürmek istemiyorum. Baksana. Toplayabilir ki bazı yerler.
Traktör nasıl? Şimdi çoğu kişi diyor.
Vallahi
Ben şimdi diyeyim, anlatayım sana nasıl dediklerini. Valtra nasıl traktör diyorlar. Hani sen uzun süredir bu traktörün hep üstündesin. dört sene oldu baba. Önerir misin? Bu traktörü almasan e, başka ne alırdın mesela?
ne bileyim mi oğlum şimdi ne alırdık? Şu anda motorumuzda bir sıkıntı yok. Motordan memnunuz.
İşte.
Mesela eksik yönleri tamam, kabini dedik.
E tabii vitesleri dedik.
Evet, vitesleri de dedik.
Başka bir şey yok oğlum motorda, ne motor çekiyor daha ne? on iki numara, dört on iki numara çekiyor. Daha çatı geride sürüyorsun.
Evet.
Daha ne istiyorsun? Bu kadar olur.
Şeyle takviye üçle gidiyorsun değil mi?
Tabii, tabii. Aşağı yukarı bin beş yüz bin altı yüz daha gazla gidiyoruz.
Ya seksen beş beygir traktör.
O kadar mı bunlar? Çok da büyük bir traktör değil yani. Yani şu anda hakkından fazlasını veriyoruz, öyle diyelim yani.
Mesela bizde Universal vardı.
Tabii. O, o da iyiydi. O da gaddar motoru. Tabii biraz sıkıntı yaptı. Biraz arızalar açtı bize ama gaddar motoruydu yani. O da iyi gidiyor.
Düz motordu.
Çift çekeriydi oğlum nasıl?
Hani şey, yani düz motordan dedim, hani mekanik motordu, şey değil yani, teknoloji falan bir şey yoktu.
E tabii, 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 tabii. İyi motoruydu. Her an alışmıştı ona. Ama çok sıkıntı çıkardığı için tabii her tarafından arıza yaptı.
Şimdi ilk başlarda tabii bu e, elektronik şeylere alışamamıştık.
Daha önce yeni çözdük motoru zaten baksana.
Anca değil mi?
Ben hidroliğini yeni çözdüm ya.
<laughs> Şimdi rahat ama değil mi?
O Mert gelmeseydi o günü zaten öğretsin bize, biliyorsun. Hani bir gün geldik sürmeye.
Şeyde, Brabak'taki yeri sürerken değil mi?
Evet.
Evet.
Öğretmeseler de motoru değiştiriyordum zaten.
Vallahi.
Eee oğlum süremiyorum ki. Motordan nasıl süreyim? Gitmiyor ki. Artık canım burama gelmişti. Ama şimdi öğrenince çok rahat oldu. Şimdi hiç bak.
Zaten kendisi şeyde ayarlıyor mesela hafiften mesela e, zorladığı zaman kaldırıyor falan filan.
Abi. Abi, dengeliyor kendini. Abi.
Sen de ufak bir dokunuşlar yapıyorsun.
Tabii arada bir ince ayar çekiyorsun ha böyle hafiften dokunuyoruz, biz de ona destek diyelim. Öğrendik yani, hidroliğini çözdük. Anca yeni kaç sene oldu diyelim sana. iki üç seneden beri bir sene öyle aydamışız onu, öyle diyelim.
Bir sene bilmeden.
Bir sene o kadar. Yani hidroliğini çözemeden aydadık motoru. Çok sıkıntı çektik o arada. Yani sürmeyi hiç istemiyordum. Ama şimdi öğrendik.
Vay be. <laughs>
Şimdi öğrendik. Şimdi öğrenince rahatladık.
Mesela yakıt tüketimi
Yakıt valla var mı? Var. Şimdi yok desek yalan. Yakıt var. Ama e buna şekeri ne yapalım?
ne kadardır sence? Ne kadar yakıyordur sence? Şimdi bu tarlayı sekiz dönümü süreceksin diyelim.
Bu tarlada bilmiyorum ama dekarda rahat iki buçuk kilo yakar rahat.
Bu ne be baba?
Yakar. Rahat yakar da. Yani ikiyi bir kere geçerdi. Rahat görür de.
Ee,
Rahat görür de iki buçuk yapar mı? Yapar.
zaten ibrenin oynadığını gözle görebiliyorsun. <laughs>
Ya.
Pulluklar nasıl?
Sabahlar çok iyi değil yani. İyi desek yalan söylemiş oluruz. Motoru zaten biraz da pulluklar tutuyor.
Bayağı da ağır bir pulluk yani.
Ya bağır bulur oğlum da yani motoru tutuyorlar. Hani rahatlatmıyorlar motoru.
Biz neden böyle pulluk kullanıyoruz baba, diğer pulluklardan kullanmıyoruz?
Ya bunlar toplamıyor. Bunlarda o sıkıntı yok işte.
Şey mi? Yüksek şasisi diye mi?
Ha he, tabi.
He.
Düz olduğu için bunlar boğazları toplamıyor. Bunlarla böyle pis yerleri sürürsün. Kangallı, pislik, korkma, toplama dertleri yok bunlarda.
Ha, o bakımda.
Tabi öbürler olsa hemen toplardı şimdi. Hemen alırdı göğüslürdü, atmazdı.
Ama daha iyi gitmez miydi?
Oo, süper gider.
Mesela dört on dört numara bile giderdi belki bu traktöre.
Tabi.
Daha hafif, daha güzel.
Ya öyle tabi de.
Ha, pek de pulluk işimiz olmuyor ya.
Ya,
Hani
ya şimdi bunlarla şimdi aldık bunları. Ya ne dedik? Bu şimdi olmuyor şimdi.
buraya hangi tohum ekeceğim belli mi?
Ne bulursak bunu geçeceğiz. Ne oldu?
Ne bu? <laughs>
Elimizdeki tohumları verdik başkalarına.
Ekmeyeceğiz diye.
Kim istiyorsa hayır diyemedik. Şimdi biz tohumsuz kaldık. Şimdi bakalım ki tohum nereden bulacağız? Ama böyle oğlum konu komşuda, eşte dosta.
Evet. Şu an çok güzel duruyor bak tarla.
İlle, ille kalmıştır e tabi.
Güneş de vurunca.
Ya onu, onu ona göre topladık onu işte.
İnşallah su basmaz buraları da.
İnşallah. İki yüz yani bayağı riske giriyoruz ama.
Buraları normalde kışın su basıyor arkadaşlar.
Oo, ya kadar kanaldan yola kadar.
Evet. Bu gördüğünüz full hazne şey oluyor. O topları gördüğünüz o topların oraya yola kadar full sular altında kalıyor burada. Dere patlıyor.
Yani taşıyor. Çok geliyor birden.
Birkaç senedir gelmiyor. İlk biz ektik diye.
Evet biz ektik diye bu sene ekersek nasıl inşallah gelmez.
<laughs> Öyle.
Yok. İyi olacak. Birkaç gün sonra bir goble de çekersek ona iyi açılacak.
Evet.
İyi toprak açılacak. Öyle gözüküyor yani.
Güzel toprak çıkartıyorsunuz zaten şu anda.
İyi olacak.
Peki çeltik yer hani buğdayda hastalık hastalık bir şey yapmaz mı?
As ne bileyim oğlum diyorlar, olur diyorlar. Biz de ona güvenerek ekiyoruz bunu.
Ne bileyim, benim aklıma direkt o geldi. Çeltiği direkt boz.
Ben de öyle düşündüm yani.
Buğdaya ek, hastalık yapar mı?
Burada ek acaba yapar mı? Ben de öyle dediler ama dediler bir şey olmaz dediler. Biz de ona güvenerek ekiyoruz.
Yine bir şey demiyoruz baba. <laughs>
Allah oğlum. Olur mu olur dediler. Çok önemsedik sonrayı.
Burada herkes de buğday ekmiş. Yani buğday ekmeseydiler gülleni eksek daha iyi olurdu. Çünkü gülleniye kadar hem havalanırdı.
Evet. Evet.
Ama burada herkes herkes buğday ekiyor burada, baksana.
Etraf buğday ekince. Evet.
Burası bu sene buğday bölgesi.
Bu arada nasıl buğdaylar?
Ha?
Ektik buğdayları mesela diğer tarlalarda.
Şu anda bir sıkıntı yok. Hepsi çıktı.
Hepsi çıktı. Yulaf, fiye, bezelye.
Ya onlar bir de bir e, ufak bir sıkıntı var onlarda.
Ne gibi sıkıntı?
Çünkü e, biraz yağmur sanki onları dövmüş biraz. Da buğdaylar yulaf çıkıyor.
He.
Bezelye ile fi biraz direniyor.
Çıkmıyorlar mı?
Tabii su da biraz toprakta takılsınlar. Yani yüzde yüz çıkmıyorlar. Yüzde yetmiş,
Hmm.
yüzde altmış, yüzde yetmiş şu anda gözüküyor.
Belki değişir sonra ya.
Tabii. Ya çıkacak, çıkmayacak mı? Çıkacak ama biraz biraz verecekler gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tarlamızı sürüyoruz. Çeltik tarlasıydı zaten. Burayı süreceğiz. Ondan sonra goble işlemleri falan filan bayağı bir uzun bir işçiliğimiz var burada. Burayı buğday ekeceğiz dediğim gibi. Ee, burada olduğum sürece, işte olmadığım sürece geri kalan işlemleri de sizlere çekeceğim. Ama aynı buğday ekme işlemleri e, zaten videom vardı. O şekilde olacak. E, videoyu kapatacağım dostlar çünkü akşam yemeği saati geldi hayvanların. Oraya doğru gidiyorum, köye doğru gideceğim şimdi. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz de hemen şurada ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri de açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.